Merhaba arkadaşlar, ben Temu'yu sizlerle Smash oynuyoruz Smash'te. Premium yani aldım. Bilmeyenler için bir videoda çekmiştim. Hunger Games videosu çektim de yüklemedim daha. Onu yükler miyim bilmiyorum. Düştüm. Şimdi Smash konusunu anlatacağım. Eşyalar alıyorsunuz. Her eşyanın bir özelliği var. Çiçek mesela sağ tık yaptığında yakıyor. Kılıç aldım. Gel gel. Bıcı bıcı yapın. Böyle hayvan gibi zıplıyorsunuz. İşte gemi parçalanıyor filan filan. Tekrar yerine getiriliyor. Hayır, onu alma. Ekmek yedi, daha güçlü oldu. Nerede bu? Galiba ekmeği bir... Of. Aha, gördüğünüz gibi daha güçlü olacak şimdi. Vurduğu yeri yıkmıyor mu ya? Ah, demir kılıç. Elmas. Şimdi hayatınıza kaydım çocuklar. Geldim. Ana zaten. Ana. Of, ölüyorduk. Beyler ölüyoruz. 3 hakkınız var. Aha gitti o. Gitti o. Bakkala gitti o. Ey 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 koçum. Oba. Aa. O nereden çıktı? Hayır. 3 hakkınız var. İşte 3 o ne oluyor lan? Ha böyle şey mesela şu top yukarıda görünüyor. Oo! <laughs> Minecraft çöktü.
Yukarı yukarı.